Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 8 ve 8'in katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Şimdi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ikinci modelimiz için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ve katları artı 1 demiştik. Toplamda 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazla ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben şöyle modele geçmeden bir iki sıra lastik öreceğim. Bir ters bir düz lastik örüyorum. Siz de dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği modelin alt kısmına yapabilirsiniz. Evet, ben lastiğimi yapıp geliyorum. Ben şöyle bir miktar lastiğimi ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve ön yüzden modelimizi kuracağız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim benden yana iki ilmeğimi ters örüyorum. Yine ipim benden yana sıradaki 3 ilmeği şöyle birlikte ters olarak örüyorum. Çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez daha örüyorum. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım ve artık bu 3 ilmeğimi buradan bırakabilirim. Şimdi yine <clears throat> 2 tane ters ilmek örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. Yine şu sıradaki 3 ilmeği Devam ediyoruz. Sıradaki 3 ilmeği yine önce bir kez ters ördüm. Daha sonra doladım. Bir kez daha ters ördüm. 2 ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpim yine benden yana, bu 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Doladım. Bir kez daha ters ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Bakın 1, 2, 3 model kurduk. Modelimizi ön yüzden kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğim düz görünüyor. İkisini düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu 3 ilmeği ters örüyorum. 2 ilmeğim yine düz. Bir ilmek ters. 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Bu 3 ilmek yine ters. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpi arkaya aldım. Tekrar 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Bu 3 ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Modelimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Modelimin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpi benden yana alıyorum. 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Bu 3 ilmeği yine düz örüyoruz. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu düz ilmeği bu şekilde örmüyoruz arkadaşlar. Selanik örer gibi öreceğiz. Yani şu alttan. Bakın bu şekilde düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Bakın şuradan yine ilmeğimi düz olarak örüyorum. Selanik örer gibi. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. 3 ilmeğim yine düz.
İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Modelimin 3. sırasında tamamladım. Modelin 4. ve de son sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1 ilmek ters. Yani son sırada yine ne görüyorsam onu örüyorum. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Şimdi modelimizi bir kez tekrar ettik. Şu anda çok anlaşılmıyor ama model ilerledikçe kendini gösteriyor. Şimdi bir kez daha modelimizi birlikte tekrar edelim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini yine burada örmeden aldım. İpimi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. Yine bakın şu 3 düz ilmeğimi bu şekilde tersten öreceğim. Ters öreceğim daha doğrusu. Bakın bir kez ters ördüm. Çıkarmıyorum. Bir kez doladım. Bir kez daha örüyorum. Şimdi çıkardım. 2 ilmeğim ters arada. İpi arkaya aldım. Burayı yine şöyle alttan selanik örer gibi öreceğiz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. Tekrar bu 3 ilmeği ters olarak örüyorum. Doladım. Bir kez daha ters ördüm. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış oldum. Arada iki ters ilmeğim var. İkisini ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın yine şu alttan selanik örer gibi düz ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğim ters. İp benden yana, yine bu 3 ilmeği ters olarak örüyorum. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini de burada düz olarak örüyorum. Modelimizi ikinci kez tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeğim düz, düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu 3 ilmeği ters örüyorum. Yani arka yüzde ne görüyorsak onları örüyoruz.
İpi benden yana aldım, bir ters, ipimi arkaya aldım, 2 ilmeğim düz. Bu sıramız da bu şekilde. Arka yüzde ilmeklerim görüldüğü gibi ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana aldım. Yine 2 ilmeğim ters ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Bakın yine bu ilmeğimi şöyle selanik örer gibi örüyorum alttan. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması gayet kolay. Herhangi bir zorluğu yok. 2 ilmeğim ters. Yine bu 3 ilmek düz. 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Arka yüzde de yine ne görüyorsam onu örüyorum. Ve böylelikle de ikinci modelimizi de bitirmiş oluyoruz. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı birlikte geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Model ilerledikçe kendini daha da iyi gösteriyor. Dediğim gibi yapım aşaması gayet kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Evet, bakın birlikte modelimizi iki kez tekrar ettik. Dediğim gibi modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Burada daha da net anlaşılıyor modelimiz. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde. Bence bu renkle de gayet güzel oldu bu model. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modeli anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yine çocuk süveterlerinde, hırkalarında birçok yerde değerlendirebileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.